Türkiye'nin kripto varlık platformu ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Bolu'daki faciada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz ve programımıza başlıyoruz. Davut'la sürüyoruz ilk sürüşümüzde. Bakın önde şimdi birazcık karışacak ortalık. Çok geniş bir yol aslında ama bakın orada bir karışıklık var şurada tam ve Davut'un planlar suya düşüyor çünkü diğer araba sürücülerinin de kendine göre planları var. Neler bunlar? Bakalım. Kurtulabilir miydi? Tabii ki. Bakın şimdi şu öndeki beyaz araba yasak yerden de olsa sola çıkıyor. E siyah araba ne yapacak? Mecburen fren yapacak. Bak yandı fren lambaları. Davut'un burada planını değiştirmesi lazım. Ama o değiştirmiyor. Belki de görmüyor. Ondan sonra da ne yazık ki böyle bir son. Bakın eller, dizler hemen yere nasıl çarpı veriyor görüyor musunuz? Yavaş süratle bir kaza ama ne oluyor? Hemen eller, dizler. Lütfen giyinin, lütfen eldiven, lütfen motosiklet pantolonu, motosiklet botu, işte montu, hepsi olmadan lütfen binmeyin. Bir de şunu yapmayın, kaza yerini terk etmeyin. Önce fotoğraflar çekin falan. Bir karşı tarafla anlaşın, ondan sonra terk edin. Yoksa şikayet olur, bir şey olur. Ee, siz suçlu olabilirsiniz bu durumda. Devam edelim. Hasan'ın arabasındayız. Önde kamyonet yavaşlıyor. Tümsek var. Yaya geçidi var. Kavşak var. Sağdaki arkadaşa bak. Bak bak Allah aşkına. Bak bak. Hah. Aferin sana. İki ya da üç hafta önce ders bölümünde bunu işlemiştik. Hatırlıyor musunuz? Oraya gidip e, tekrar şunu bir hatırlayalım mı? Görüşünüz yoksa gitmeyin. Görüşünüz yoksa gitmeyin. Bakın şimdi burada siz bu kamyonun arasına girdiğiniz zaman görüşünüz işte bu kırmızıyla işaretlediğim yer. O taksiyi görmene imkan yok. Kamyoncu görüyor, taksiye yol veriyor. Taksi de geçiyor haklı olarak. E sen ne zaman görüyorsun? Çok sonraları görüyorsun. Ondan sonra tabii fren miren tutmuyor, gidiyor patlatıyorsun. Görüş yoksa sürüş yok. Görmediğiniz bir yere motosikletinizi lütfen sürmeyin. Bak şimdi kamyonet yavaşladı, yol da verebilir. Ne araba motorcuyu görüyor, ne motorcu o gelen arabayı görüyor. İkisi de birbirinden habersiz. Ondan sonra gidiyorsun ta diye vuruyorsun. Hiçbir koruma yok. Ya ağrıdı tabii bir yerlere belli gerilmesinden ama ne yapalım, ne yapalım? Mehmet de gazcılardan hının hının ama şimdi şunu çevirmeyi biliyorsan eğer şunu kullanmayı daha çok bilmelisin Mehmet. Yani gözlem. Ne oluyor ileride? Bak orada bir şeyler oluyor. Araba fren lambası falan. Araba duruyor. Ya bunu gözlemeden niye gaz açıyorsunuz? Lütfen üç saniye önde olun. Yani ileriyi görmeden gaz falan açmayın. Sürat yapmayın. Hayır hiç yapmayın da böyle yapmayın.
Antakya'dan geldi. Samandağ, Arsuz yolu değil mi burası? Evet, yeni yol. Faruk, kamera sahibi Erdem de onun önünde sürüyorlar. Depremden bir iki ay önce gitmiştik ziyarete Antakya'yı. Ne güzeldi, yine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bak şimdi burada sağ virajda Erdem bir panik, kamyon zaten Erdem'in şeridinde. Kesmiş geliyor. Gördünüz mü o detayı? Erdem'in de burada hatası var. Şimdi burada bir fren yapıyor ama yapabilir. Yani viraj e, sert gelmiş olabilir. Kamyonu gördüğünü sanmıyorum. Ama kamyonu kendi şeridinde görünce panikliyor ve fren artıyor. Motorun nasıl dikleştiğini gördünüz mü? Bak burada bile kamyon neredeyse tümüyle karşı şeritte. Kurtulabilir miydi? Tabii ki. O freni bırakıp biraz daha kontra verse kamyonun yanından çok rahat geçebilirdi. yüzde yüz kamyoncuya vermiş trafik zaten. Normaldir. Geçmiş olsun. Büşra kırmızı ışıkta bekliyor. Birkaç motor daha var. Arabalar hareket ediyorlar. Yeşil yandı. Yayalar var. Olmaması gereken yerde bu yayalar. Orası yaya geçidi değil, hiçbir şey değil. Ama Büşra da kaçabilirdi ya da daha ileriden görüp yavaşlayabilirdi. Bir tereddüt yaşadı Büşra orada. Normaldir, acemi sürücü olabilir, şu olabilir. Yayanın orada ne işi var? Ya sen de yayasın. Senin orada ne işin var? Bak, tereddüt de var. Ama Büşra burada böyle gidiyor ya hep böyle. O freni sıkarsın, kaçmayı düşünmezsin. Oysa ki belki kısacık bir kıvırmacayla kaçabilirdi de. Burak'la beraberiz. Ya bu da ilginç bir kaza hakikaten. Seyrettim de sonra gittim araştırdım, tam yerini falan da buldum, haritadan da göstereceğim. Öndekine bakın şimdi. Karşıdan bir taksici dönecek. Tümsek var. Bak taksici yanlış yerden dönüyor, giriyor. Öndeki ona kızıyor, söyleniyor. Burak da ona patlatıyor. Ya olan olmuş, taksici önünden geçmiş, yürüsene sen. Sen niye duruyorsun orada arkana bakıp söyleniyorsun? Bu atarlanmaktan bir hoşlanıyoruz ki. Bak şimdi. Taksi geçti bak, geçti. Yürü. Yok. Taksinin geldiği yer burası. Tümüyle yasak bir yerden dönüyor. Taksici yüzde yüz suçlu. Bakın buradan karşıya geçmeye çabalıyor taksi. Kestirme yapıyor. Arkadaşlar da karşıdan geliyor. Ama ya bu kaza olmayabilirdi. Niye duruyorsun? Ya da Burak o duracak, sen niye ona durmayacakmış gibi gidiyorsun? Bak buyur işte. Taksici bastı gitti bu arada. Derdinize yanın siz. Utku, ah Utku elektrikli bisikletiyle çocukların arasında teker yapıyor. Ondan sonra yaptığına bak. Bir de gidip çocuğa çarpıyor. Yani bir de ne yapıyorsun diyor. Bir daha seyret. Bak burada çocukları görünce teker yapıyor. Ne yapıyorsun evladım?
Çarpıyorsun. Abim ne yapıyorsun diyorsun. O zavallım da özür dilerim diyor. Ne özür diliyorsun? Olay bunda. Geldi senin üstüne çıktı. Ya ne yapıyorsunuz ya? Çocuk var orada. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi. Al. Dı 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 dı. Ya en sinir olduğum şey. Yol onun hakkı. Dı dı dıt. Herkes bir çekilsin. Roadrunner gibi motor sürüyoruz. Bak gelene bak. Oh, oh, oh. Motor kafasına geçti denir ya. Öyle bir şey işte. Motor hakikaten kafalarına geçti. Ama şuna bak. Dıdıt, dıdıt. Ya ne oluyor ya? Mahallenin ortasında. Arkadan gelen tabii ki işte o araları hesaplayamıyor, giremiyor. Oh, kask falan da yok. Kapşonu var ama. Kapşonlu yani. Kapşon koruyucu tabii. Güzel bir şey. Geçmiş olsun. Çağdaş'la sürelim. Ama öndeki arkadaşa bakalım. Kask falan takmamış. İhtiyacı yok. Niye? Şimdi mi kaza yapacak? Burada mı kaza yapacak? Yok artık. Derken yerde. Öyle olmuyor işte sevgili dostlarım. Şimdi mi kaza yapacağım? Bana bir şey olmaz. Ya şuradan şuraya gidiyorum dediğin an kaza geliyorum der. Hem daha yolu okumayı bilmiyorsun. Yani senin kasksız dolaşmak ne haddine. Ve arkadaşım bak orada o iz ne kadar belli. Sen nereye gidiyorsun onun üstüne? Gidilir mi hiç oraya ya? Hadi bakalım İzmir'deyiz. Alsancak Garı değil mi yanlış bilmiyorsam? Trafik polisi de var. Işıklar da var. Ama karışık tabii ki akşam üzeri büyük ihtimal akşam saati. Trafikçi geç diyor ama buraya yeşil yanınca trafikçi orayı durduruyor. Bunlara geç diyor. Gelene bak. Motora çarpıyor, gidiyor arabaya çarpıyor. Şimdi ne yapıyor? Ne yapıyor? Şimdi ışık ve trafik polisi varsa öncelik trafik polisini biliyorsunuz. Değil mi? Yani sıralama öyle. Trafik polisi, ışık, tabela. Şimdi trafik polisi orayı durdurdu. Bunlara geç dedi. Zaten yeşil yandı. Geçiyorlar. Gelene bak. Artık şöyle mi acaba arkadaş o sırada kullanırken? Alkışlanacak çok fazla şey bulamıyoruz ama bak Göktuğ yerdeki bu kaplama lastiği görüyor. Onun büyük bir tehlike yaratacağını düşünüyor. Burada hiç tasvip etmediğim bir şekilde oradan geri dönüyor. Yani motorunu bırakıp gitseydi yürüyerek çok daha iyiydi yani. Bacakları da açılmış olurdu. Ama çok iyi bir iş yapıyor. Kaldırıyor, bak dışarı koyuyor. Yerdeki küçük parçaları da topluyor. Çünkü o parçalar bir motosikletli için çok büyük sonuçlar doğurabilir parçalar. Göktuğ, vallahi tebrik ediyoruz. Çakarlarını da sevmedim. Bir de ters gelişini sevmedim.
Biz dikkatli olalım. Emre ile başlayalım. Emre de azgın ha. Babam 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 giden bir sürücümüz. Bak şimdi. Ha, kavşak orası kavşak. Bir yavaşla ya. Adam sağ sinyal verip sola gelir çünkü. Gitti. Ayakta çatlak var Emre'de. Geçmiş olsun Emre'cim. Ama yani kavşak be birader. Girmeyin şu arabaların yanına kavşaklarda. Esat Efe önde bir motorlu gidiyor. Onu geçiyor. İleride bir ne o? Kamyonet mi? Herhalde kamyonet gibi bir şey var. Onun sağına giriyor. Kamyon mu? Oh! E sağda çıkış var Emre, e, Esat. Sağda çıkış var abicim. Can Okan. Önde bak bir yavaşlayıp bir hızlanan bir araba var. Şu beyaz araba. Yavaşlıyor, bir hızlanıyor. Bu tip arabalar bir yer arar arkadaşlar. Bak fren yaptı. Bir yer arıyor. Bulunca girecek. Ve orada bak sağda bir sürü şey er var. Bir de yayalar var. Can Okan oraya girilir mi abicim ya? Ayna mayna gitti bak. Girilir mi oraya ama ya? El insaf. Bakalım etrafa biraz dikkatli bakalım. Aygun'la sürelim. Önde bir araba, arkasından Aygun. Viyadüğe girdiler, çıkışa girdiler. Bakalım ne olacak? Arabanın fren lambaları yandı. Daha sert yandı. Aygun kornaya ve frene bastıktan sonra yönlendirme yapıyor. Tavsiyem önce yönlendirmeni yap, sonra frene, e, kornaya basarsın Aygun. Allah aşkına ya. Önce yönlendirme, sonra korna, sonra fren. Bana komik gelen videoları paylaştım. Ya bu çok sevimli, komik değil de sevimli. Tehlikenin büyüklüğüne bak. Tehlikenin büyüklüğüne bak. Azgın bir köpek. Ama bunların yeri burada olmamalı. Göremeyebilir de Ege. Bak kamyonu da durdurdu. O da göremeyebilir. Ya bu, bu köpeciklerin yeri burası değil. <laughs> Öndekine bakın Allah aşkına. Bavulu da almış, top case'in üstüne koyup ters oturmuş. Bir de sigara yakmış.
Kamera çekiyor.
Kamera çekiyor deyince el sallıyor. Ama bavulu tutmanın güzel bir yöntemi bu. Kask olsaydı kafasında hiçbir şey demeyecektim ama birader kask ya.
YouTube'da izlersin.
Kask. Hangi kanal diyor? Demek ki onay veriyor. O yüzden ben yüzünü blurlamadım sevgili arkadaşımın. Onay vermiş çünkü. YouTube'da herkesin gözü önünde onay vermiş seyrederim diye. Vallahi gülümsetti bizi ya. Hadi bakalım.
Evet, kayıt yapıyor hala.
Necmi ışıkta duruyor. Yanımızda bir şeyler yiyen bir abi geliyor. Bak arkaya gidiyor. Lokma mı? Lokma ya. Lokma ikram ediyor Necmi. Elleriyle. <laughs> Bari şeyle uzat, alır mısın de.
Yok yok, sağ olasın.
Elinle. Olur mu öyle şey ya? Yemeyeceğini biliyordum zaten diyor. Kim yer canım senin ellediğin şeyi Allah aşkına ya. Ama canımız istemedi değil. Şöyle ağzımızın kenarlarını silelim. Reha. Şeritler şeritler. Öndeki motora bakın. Eşek taşıyor adam. Bak. Eşek. Nakliyecilikte son durum. Eşek taşıyan motor.
Artık ders başladı. Ciddiyete davet ediyorum hepinizi. Güldük, eğlendik. Tamam, bitti. Şimdi sorumuz geliyor. Dörtlü dörtçüler hadi bakalım. Durdurdum. Ve ne beklenir diye sordum. Arda burada ne beklesin? Hı? Çift şerit yol gidiyor. Orada bir motor var, arabalar. E tabi gelir gelir sola dönüş ya. Bizim milletimiz bilmez şeridinden gitmeyi. Bak düşürdü çocuğu bir de ya. Ha bir de düşürdü ya. Şeridinden git be birader ya. Dede Korkut. Durduruyoruz. Şimdi sağda park etmiş arabalar, solda durmuş sıra bekleyen araçlar. Dede Korkut'un önü boş. Arkayı çok göremiyoruz. Oradan araba çıkar mı? Çıkar dediğimizi duyar gibiyim tabii ki. Emir. Durduralım bakalım burada. Ne beklesin Emir? Önde durmuş arabalar. Solda bir hastane gibi bir yer. Bilemedim. Arkada görünmüyor. Kapı açılır. Çocuk kapıyı açar. Açmaz mı? Açar. Yani ders konusunda da bunu işleyeceğim, merak etmeyin. Göktuğ. Oo, otoban gibi bir yer. Üç şerit yol, bir de emniyet şeridi, dört şerit. Ne beklenir ki burada? Böyle hani e, kasklar falan açık gidiyorsunuz ya. Bak yavaş çekim aldım. Kuş gelip aynaya çarpıyor ve aynanın haline bak. Bak. O kuş kask açık giderken senin yüzüne gelse ne olur? Kaskları kapatın. Ders konusu videoda da vardı. Bakın şimdi ikinci video. Karşıdaki arkadaşa bakın gelen abi. Hop kapı açıldı. Arkadaşımız kapıya çarptı, düştü. Yahu birader orada da kapı mı açılır demeyin çünkü açılır. Sen kendini kollayacaksın. Nasıl yapacaksın? Sistemin sana söylediklerini uygulayarak. Böyle gidersen bodozlama arabanın yanından o kapı açıldığı zaman kül diye o kapıya kafayı atarsın. Bu böyle. Açılmasın. E açılmasın da açılıyor işte yani. Biz deyince açılmamazlık etmiyor. Bak kitapta bahsettik. E, konum seçiminde üç kriter bölümünde güvenlik balonu var. Park etmiş araçlara en az bir kapı mesafesi bırakılarak geçilmesi yazılı olmayan bir kuraldır. Ha, şu yukarıdaki barkodu soruyorsunuz, onu söyleyeyim. Onu telefonla okutunca o konuyla ilgili videoya gidiyorsunuz. Benim çektiğim bir videoya gidiyorsunuz. Yani sorulmuştu, hemen açıklayayım. Barkodlu interaktif bir kitaptır yani. İşte yani. <laughs> Peki, devam. Şimdi eğer bir kapı mesafesini kollayıp açılarak geçerseniz, yani güvenlik balonunu oluşturursanız evinize kadar hiçbir şey olmadan gidersiniz. Basittir. Bu kurallar çok basittir ama önce teorinizi güçlendirerek bunları okumanız gerekiyor. Herhangi bir kitaptan, güvendiğiniz herhangi bir kitaptan. Ben reklamı yapıyorum ama ayrı. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bir kapı mesafesi en az. Eğer bir kapı mesafesi yoksa durma hızına kadar düşün çünkü o kapı her an açılabilir. Siz de ona çarpabilirsiniz.
Türkiye'nin kripto varlık platformu ICRYPEX yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe destek veriyor. Bunun için iCrypex'e ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Ve her zamanki vedamızla size hoşça kalın diyoruz. Hadi iyi sürüşler.
Türkiye'nin kripto varlık platformu ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sundu.